Değerli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Kartepe'de yapılması planlanan Haddehane projesi yalnızca çevresel ve sosyal etkileriyle değil, aynı zamanda hukuka uygunluğu bakımından da ciddi soru işaretleri taşımaktadır. Öncelikle Kocaeli Barosu olarak kanunların bize verdiği yetki ve görevle ÇED kararına karşı dava açtığımızı ve hukuki süreci sonuna kadar takip edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız. Ben Kartepe Balaban köyündenim. Yani bu kentin evladıyım. Ve Haddehane projesiyle nedeniyle son derece kaygılıyım. Biz bugün burada Haddehane gibi bir projelerin gerekliliğini kesinlikle tartışmıyoruz. Tartışmaya açtığımız ve dava ettiğimiz konu projenin yer seçimiyle ilgilidir. İtiraz ettiğimiz husus proje için turizmin ve yeşilin cenneti Kartepe ile projenin yanı başında bulunan İzmit'in seçilmiş olmasıdır. Yıllar sonra Kartepe ve İzmit artık yaşanılmaz bir yere dönüştüğünde tarih bugün itiraz etmeyen herkesi mahkum edecektir. Çocuklarımız, torunlarımız bizi suçlayacaklardır. Zira Haddehane'nin yaratacağı olumsuz etkiler meslek, memleket ve siyasi düşünce ayrımı gözetmeyecektir. Değerli hemşehrilerim, bugün Haddehane'ye karşı savunduğumuz hak en temel insan hakkı olan yaşam hakkıdır. Aile yılı ilan edilen iki bin yirmi beş yılında yerleşimin, turizmin, tarım arazilerinin arkasında, su havzasının kalbinde dev bir sanayi kuruluşu istemiyor olmamız son derece anlaşılır ve makul bir taleptir. Anayasanın elli altıncı maddesi devletin ve idarenin çevreyi koruma yükümlülüğünü açıkça düzenlemektedir. ÇED, yani çevresel etki değerlendirme süreci bilimsel, şeffaf, katılımcı bir değerlendirme süreci olmak zorundadır. iki bin yirmi iki yılında açılan davada bilirkişi raporlarıyla projenin çevreye olumsuz etkileri açıkça ortaya konmuş ve ÇED olumlu kararı iptal edilmiştir. Aradan geçen üç yılda hiçbir değişiklik olmadığı halde mahkeme kararı hilafına yeniden ÇED olumlu karar çıkması açık bir şekilde hukuka aykırıdır. Proje ile ilgili halkın bilgilendirilmesi ve sürece katılım toplantısı ne yazık ki eksik yapılmıştır. ÇED dosyasında etkilenecek bölge halkı olarak sadece Kartepe seçilmiştir. Halkın katılımı toplantısı İzmit ilçesindeki halka ilan edilmemiştir. Zira İzmit projenin yapılacağı yere sadece sekiz kilometre uzaklıktadır. Bu yönüyle ÇED olumlu raporu eksik ve hukuka aykırıdır. Kocaeli Barosu olarak arzumuz gelecek nesillere yaşanılabilir bir kent bırakmaktır. Bu minvalde talebimiz açık ve çok nettir. Haddehane projesinin değerlendirilmesinde bilimin ve hukukun ışığında ilerlenmeli ve en nihayetinde yüzyıllar boyunca nesillerimizi etkileyecek bu konuda bu kentte yaşayan her bir vatandaşın görüşü alınmalıdır. Kocaeli Barosu halkın yararına olan her konuda takipçi olacaktır. Saygılarımı sunarım.
Sürecin direkt yakından uzmanlık alanlarımız üzerinden takipçisiyiz. Bir önceki ÇED sürecinde haklılığımız kanıtlanmış ve bir dava kazanmıştık. Bu da ikinci süreç, tekrardan yeniden başlatılmış olan bir süreç. Bizler bu işin çevresel ve teknik boyutlarıyla ilgili ilk başta baro başkanımızın dediği gibi yer seçimiyle ilgili ciddi bir problem olduğunu her yerde haykırarak söylüyoruz. Bir yer seçimi yapılırken öncelikli olarak böylesi bir ağır sanayi tesisi kurulacaksa bununla ilgili gerekli teknik ve bilimsel incelemeler göz önünde bulundurulmalı. Kişiye özel endüstriyel alan ilan edilerek tesisin tesis edilmesiyle ilgili çözümler üretilmemeli. Bu kamu için olmazsa olmaz bir gereklilikse eğer bunu kamu eliyle ve özellikle kentimize değil, bölgemize değil, daha bu anlamda sanayiye ihtiyacı olan bölgelere yapmak gerekiyor. Zaten bölgemiz ağır sanayi tesisleriyle hava kirliliği anlamında şu anda ülkenin en yaşanılmaz bölgelerinden birisi. O yüzden bunun teknik kısmı ile ilgili, yer seçimiyle ilgili birçok noktaya değinilmesi gerekiyor. Seçilmiş olan alan tarım alanı. Tarım alanının üzerine böylesi bir tesisi kuruyor olmak da kabul edilebilir bir şey değil. Ve bulunmuş olduğu etki alanı, yapacağı etki alanı da Samanlı Dağları'ndan Kartepe bölgesine, Sapanca'ya kadar birçok alanı etkisi altına alacak ve ağır metallerle birlikte zamanla uzun vadede Kartepe dediğimiz yer Keltepe'ye dönüşecek. O yüzden hep birlikte bu sorunların çözümü için mücadele etmemiz gerekiyor. Yılda dört milyon ton üretim yapacak bu tesisin günlük araç girdisi çıktısı sadece ham madde ve mevcuttaki üretilmiş ürünlerin taşınması için bin tane kamyonun tırın girip çıkması demek. Ve beraberinde de işletmede çalışan personellerin servis araçları, işletmeye gelip gidenlerle birlikte günde iki binlik bir araç, iki bin adet aracın bölgemizde trafik yükü oluşturacağını, trafik yüküyle birlikte şu anda yaşamış olduğumuz ulaşım sorununun daha da çıkmaza gireceğini şimdiden yetkililere söyleyerek uyarıyoruz. Sadece ulaşım sorunu olmayacak, beraberinde bu karbon emisyonuna ciddi katkısı olacak. iki bin tane aracın günlük egzoz emisyon ölçümünün de ciddi derecede sağlığımızı, halk sağlığımızı etkileyecek düzeyde olacak. dört milyon ton üretim yapan bir tesisin minimum kırk bir tane büyük bacaya ihtiyacı var. Bu bacalardan çıkacak olan kimyasalların, ağır metallerin hakim rüzgar etkisiyle birlikte ve yağan yağmurla birlikte mevcuttaki tarım alanlarında bulunan, tarımla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın da kendi ekonomilerine ciddi derecede zarar verecek ve sadece onların göreceği zarar olmayacak, tüm Ülke ekonomisi olarak da bizler de zarar göreceğiz. Böylesi tesislerin benzerleri zaten çevremizde bilimsel olarak halk sağlığı açısından ve çevresel etkisi anlamında bilimsel olarak zararları kanıtlanmış durumda. Bunu tekrar tekrar kanıtlamaya gerek yok. İzmit'i ve Kartepe'yi etkisi altına alacak bu projenin bir kent suçu olduğunu, bununla ilgili gerekli bilimsel çalışmaları ve teknik kısımları davamızda zaten yer verdik. Detaylı kısımları davamızda da savunmaya devam edeceğiz. Bu süreci bölge halkıyla, tüm Kocaeli halkıyla birlikte aşacağımızı, mücadeleli dayanışma, dayanışma içerisinde kalma kaydıyla hepinizi saygı, sevgi ve dostlukla selamlıyoruz.
Değerli basın mensupları, kıymetli Kocaeli halkı. Sizleri Mimarlar Odası Kocaeli Şubesi ve Kocaeli Akademik Odalar Birliği adına saygıyla selamlıyorum. İlimizin Kartepe ilçe sınırlarında yapılması planlanan Çelik Haddehane projesine ilişkin verilen ÇED olumlu kararı, mevcut şehircilik ilkeleri, imar planları ve çevresel sürdürülebilirlik kriterleriyle açıkça çelişmektedir. Mimarlar Odası Kocaeli Şubesi olarak bir önceki ÇED olumlu kararının iptali için açmış olduğumuz dava sürecinin takibiyle birlikte yeni açılan, yeni açıklanan ÇED olumlu kararına ilişkin e, ikinci bir hukuki süreci başlatmış bulunduğumuzu siz değerli kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Söz konusu alanın endüstri bölgesi ilanı Cumhurbaşkanlığı kararıyla gerçekleştirilmiş ve Kocaeli halkının görüşü alınmadan süreç yönetimine geçilmiştir. Bu durum idari işlem yetkisinin kullanılması ile halkın katılım hakkı arasında ciddi bir uyumsuzluk yaratmaktadır. Dolayısıyla ÇED olumlu kararının verilmiş olması yalnızca teknik bir eksiklik değil, idari usul ve etik açısından da ciddi bir sorundur. Bölgenin yürürlükte bulunan imar planı, küçük sanayi ve hafif ekonomik faaliyetler için düzenlenmiş bir plandır. Ancak ağır sanayi niteliğindeki çelik haddehane tesisinin kurulması, imar planı mantığına, kentsel fonksiyon bütünlüğüne ve kamu yararına doğrudan aykırıdır. ÇED raporları, sosyal ve çevresel etki değerlendirmelerinde, ekosistem hassasiyetinde ve halkın ekonomik yaşam koşullarını ciddi boşluklar içermektedir. Mimarlar Odası Kocaeli Şubesi ve Kocaeli Akademik Odalar Birliği olarak kentimizi, doğal kaynaklarımızı, halkın haklarını koruma sorumluluğumuz gereği açtığımız davayı bilimsel, hukuki ve teknik veriler ışığında sonuna kadar takip edeceğiz. Bu süreç yalnızca odamızın değil, Kocaeli halkının da ortak mücadelesidir. Kamuoyuna bir kez daha bildiriyoruz. Kartepe'deki bu ağır sanayi projesi şehircilik ilkelerine, ekolojik dengeye ve halkın rızasına açıkça aykırıdır. Meslek alanlarımızın ortak sorumluluğu gereği kentimizin sağlıklı ve güvenli geleceği için mücadelemizi sürdüreceğimize bilgilerinizi sunuyoruz.